Kendi varlığını bilinmezlik toprağına göm. Yani namsız nişansız ol. Zira toprağa gömülmeyen tohum büyüse de faydalı olmaz. Merhaba sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. on birinci hikmeti okuyarak başladık programımıza. İzah kısmında kaldığımız yerden okuyarak devam edelim. Bilinmezliğin manası toprak gibi mütevazı olmaktır. Varlığı gömmek ise şan ve şöhret sebeplerini terk etmek demektir. Buradaki şan ve şöhret sebeplerini terk etmek ifadesiyle kastedilenin ne olduğunu hakkıyla bilmiyorum. Şöhret afettir ifadesini iki farklı şekilde yorumluyorlar. Bir tanesi hafif şöhret olan fakirin daha çok hoşuna gidiyor bu yorumlardan. <laughs> Şöyle ki, birisi halk içerisinde biliniyor olmak afettir diyorlar. Halkın seni tanıyor olması afettir. El-hak doğrudur. Alel esvel ayni. Başımız gözümüz üstüne. Bir diğeri de diyor ki, buradaki afetten murat şudur. Kişilerin seni bildiğinden farklıysan, ya olduğundan farklı bir şekilde şöhret bulmuşsan afet olan budur diyorlar. Bir diğer yorum bu. Yani aslında evliya bilinirken eşkıya isen bu şöhret afettir diyorlar. Ama evliya bilinirken evliya isen o şöhret afet değildir. Bunun da bir üçüncü tarafı daha var. O da şu, birazdan hikmetimizde de gelecek. Cenab-ı Hak dilerse her şeyi kendisi için terk eden kulunu bekabillah makamından sonra döner ve halk içinde meşhur eder. Ama bu şöhret kendisinden değildir. Allah'ın dilemesiyledir. Yakup-u Çerhi Hazretlerinin Şah-ı Nakşibend Kuddise Sırruh'la karşılaşmasını hatırlayın bunun burasında. Yakup-u Çerhi Kuddise Sırruh on iki on üç sene ilim tahsil etmiş. Kasr-ı Arifan'ın hemen yanı başındaki bir köyde. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin çok yakındaki bir köyde. Şah-ı Nakşibend Hazretlerini duyuyor, orada bir evliya var, bir zat var ama ilim tahsiliyle meşgul. Zahir ilimlerin tahsilini bitirmeye yakın bir rüya görmüş. Rüyasında kendisine diyorlar ki git azizlerle beraber ol, azizleri bul.
Bu rüyanın tesirinde kalarak azizleri bulmak üzere yola çıkmış Yakup-ı Çerhi Hazretleri. Azizleri aramaya giderken de Kasr-ı Arifan'da Şah Nakşibend var. Gidip onun duasını alayım da o duanın bereketiyle azizleri daha kolay bulurum diye düşünüyor. Hazret gelmiş, o arada çok güzel, muhteşem bir diyalog vardır. Tam böyle konuşurlarken bir ara Şah Nakşibend Hazretleri demiş ki ma azizan, biz azizlerdeniz demiş. Fakat bunu duymuş olmasına rağmen Yakup-u Çerhi Hazretleri gece gördüğü rüyayı o anda hatırlayıp ellerine yapışıp efendim dememiş. Cenab-ı Hak onun başka bir şekilde gelmesini murad ediyor çünkü. Şah Nakşibend Hazretleri biz azizlerdeniz, <laughs> daha ne desin mübarek demesine rağmen Yakup-u Çerhi duayı alıp azizleri aramaya gidecek az sonra. Bu arada diyor ki efendim bizi unutmayınız. Şah Nakşibend Kuddise Sirruhu Aleyh, bizim gönlümüz meşgul, biz unuturuz, siz bizi hatırlayınız diyor. O zaman unutmayız. Başındaki külahını, takkesini çıkartıp Yakup-u Çerhi Hazretlerinin başına koyuyor. Siz bu başınızda olunca hatırlarsınız, o zaman biz de unutmayız. Rabıta. Sen hatırlarsan ben unutmam. Vaktiyle bir yerde bir sohbet vesilesiyle söylediğimiz sözü hatırlayın. Kişiye sermaye olan kendi sevgisidir. Ehlullah bütün müritlerini zaten sevmektedir. Evliyaullah bütün sevenlerini zaten sevmektedir. Çünkü o sevmeseydi biz onu sevemezdik. Sevmiş ki eteğini tutmuşuz. Sevmiş ki diz kırmış, boyun bükmüşüz. O zaten sevmiş. Onun sevmiş olmasının ispatı şu an bizim onu biliyor oluşumuz. Ama, ama bize sermaye olacak olan kendi sevgimizdir. O zaten bizi seviyor. Bizim onu ne kadar çok sevdiğimiz önemli. Tıpkı külah ve hatırlamak mevzundaki gibi. Yakup-u Çerhi Hazretleri müsaadeyi almış, epey bir yol gitmiş. Birkaç gece gündüz Ma azizan ifadesini hatırlamış. Uzaklaştıkça yakmış, uzaklaştıkça yakmış hasret için. Kasr-ı Arifan'dan uzaklaşıp azizleri aramaya gittikçe içi yanmış, içi yandıkça azizleri aramaya giderken azizlerden uzaklaştığını fark etmiş. Yangın, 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 yangın dönmüş gelmiş, yapışmış ellerine. Sensin demiş. Sensin. Şimdi buraya nereden geldik?
Varlığı gömmek ise şan ve şöhret sebeplerini terk etmek demektir. Hatta tasavvufa giriş şöhretten sonra da olsa yine tevazu gerekli ve nefsi görmemek mecburidir. Kişi kendi nefsini bir surette görmeyecek. Buraya şuradan geldik. Hani farklı farklı yorumlar var dedik halk içinde şöhret bulmak. Derler ki böylesi afettir, şu güzeldir gibi. İşte orada Şah Nakşibend Hazretlerinden dua istiyor Yakup-u Çerhi Kuddise Sirruh. Sizin duanız makbuldür, bize dua edin diyor. Allah Teala sizi seviyor. Soruyor Şah Nakşibend Hazretleri. Deliliniz nedir? Allah'ın bizi sevdiğine deliliniz nedir? Diyor ki, İzâ ahabballahu abden emara ibadihi en yuhibbuhu. Allah bir kulunu sevince insanlar onu sevmelerini emreder. İnsanlar sizi seviyor diyor. Delilim budur. Şah Nakşibend Hazretleri diyor ki, insanların bizi sevmesi şeytani de olabilir, rahmani değildir. O zaman verdiği cevap üzerine zaten ma azizan diyor. Biz azizlerdeniz. Devam ediyoruz. Tasavvufa giriş şöhretten sonra da olsa yine tevazu gerekli ve nefsi görmemek mecburidir. Merhum Necip Fazıl Kısakürek bir kez daha geliyor hatırıma bunun burasında. Hep nefs çıkar karşıma, ölüp ölüp dirilsem, insandan kaçmak kolay, kendimden kaçabilsem. Görüldüğü hal üzere on birinci hikmete geldik Hikemül Atayiye'de ve hep nefs çıkıyor karşımıza. Nefsle uğraşmak da bizim işimiz değil. Herkes üstüne düşeni yaparsa müşkül hallolur diyorlar. Onun işi onunla uğraşmak, bizim işimiz onun dediklerini yapmak. Cenab-ı Hak onunla bununla uğraşmaktan, onu unutanlardan olmaktan alıkoysun ve onun bunun değil, onun